İşte biliyor musunuz bugün aslında şu çağda çok büyük bir proje olarak aslında çok sinsi büyük bir proje olarak küfür cephesi insanları yalnızlaştırma adına, toplumsal o özelliğini kaybettirme adına, tek başına bırakma adına bir proje yürütüyor. İnsanı yalnızlaştırmaya çalışıyorlar şu an. Şu an modernizm, kapitalizmin yapmak istediği bu. Ben temelde de şuraya getiriyorum sözü. Ne kadar isabet ederim bilmiyorum ama yapay zeka ile beraber robotların şu anda tahayyül ettiğimizden çok daha öte geldiği nokta itibariyle bunları piyasaya sunup satabilmeleri için, onun piyasasını en iyi şekilde oluşturabilmeleri için insanı hazırlıyorlar. İnsanı birbirinden uzaklaştırarak da bunu yapmaya çalışıyorlar. Ne ile? Cinsiyet eşitliği dedikleri meseleyle. Bakın bunu Batı uzun zamandır yapıyor. Yakın zamanda bizim memleketimize de girdi. Bizim memleketimizde bunu kanun koyucular, uygulayıcılar, bütün bileşenleriyle onların da bence farkında olmadığı ama işin temelinde, arka planda olan küfrün bizim içerimize de koymaya çalıştığı çok sinsi bir plan olarak görüyorum ben. Cinsiyet eşitliği dedikleri mesele. Biraz açayım mı? Siz şimdi cinsiyet eşitliği dendiği zaman işte kadınla erkeğin eşit olma meselesi konuşuluyor. Sanki çok böyle masumane bir şeymiş gibi işte kadınla erkek eşit olsun. Yüzyıllarca erkekler kadınları ezdi. Şimdi kadınlar da haklarını geri alacaklar. Böylece bir denge oluşacak diye bir modernist akıl oluşuyor. Ama biz biliyoruz ki bakın ben daha önce de defaatle söyledim bunu. Özellikle aile üzerinden konuşursak, çünkü aileyi oluşturan kadın ile erkektir. Zaten toplumu oluşturan bu iki insan olarak iki cinsidir. Kadın ve erkektir. Kadın ve erkek eşit değildir. Çok açık söylüyorum. Kadın ve erkek eşit değildir, eştir. Ben bir hekim olarak kadının fizyolojisini, anatomisini bilen, biyokimyasını bilen birisi olarak, erkeğin de aynı zamanda organizma itibariyle fizyolojisini, biyokimyasını, anatomisini bilen birisi olarak çok daha rahat bir şekilde söylüyorum. Asla eşit değillerdir. Bu biri birinden üstün anlamında söylemiyorum. Ama Allah böyle yaratmış yani. Zaten ikisi eşit olsalardı, aynı olsalardı işte biraz önce size söylediğim aile kavramı zaten hiç olmazdı. Dolayısıyla nesil de olmazdı. Dolayısıyla insanlık başladığı gibi de biterdi. Yani Adem'le başlayıp Adem'le biterdi. Niye Havva var? Niye Havva Adem değil? Adem Havva değil? Değil mi?
Ama bugün işte cinsiyet eşitliği üzerinden farklı bir noktaya mesele taşınıyor ve şu mesaj veriliyor. İstersen kadın da olabilirsin, erkek de olabilirsin. İstersen ikisi de olmayabilirsin. İstersen hem kadın hem erkek olabilirsin. İstersen ikisi de olmayabilirsin ama bir şey olmak zorundasın. O da farklılığını kaybedeceksin. Farksızlaşacaksın. İnsanın birbirinden farklı olan o güzel yönlerini, fıtratını biz tek düzeye indireceğiz. İndirdiğimizde ne olacak peki? Kimse kimseyi merak etmeyecek. Toplumu oluşturan temel dinamik bu. Toplum nedir biliyor musunuz? Birbirinden farklı, birden fazla insanın bir araya geldiği yapı. Toplum budur. Sosyolojide açın bakın, tanım budur. Ama şimdi sen farklılığı ortadan kaldırırsan birden fazla ama birbirinin aynısı olan, kadını erkeği olmayan, fıtraten hepsi birbirine benzeyen çok farklı bir hal oluşacak. Bu oluştuğu zaman peki ne olacak? Herkes yalnızlaşacak. Niye ben merak edeyim ki bir başkasını? O da benim gibi, ben de onun gibiyim. Merak ve merakın ortaya koyacağı alaka, ilgi, meyil ve muhabbet ortadan kalkacak. İşte onun için ben diyorum ki robotları satmak isteyen insanlar da o gün devreye girecek ve diyecekler ki ben sana bir tane kadın robot vereyim. Ey erkek, sen bu kadınla idare et. Ben sana bir tane erkek robot vereyim. Ey kadın, sen de bu erkekle idare et. İşlerini onlar yapsın. Ve insanlığın Allah'ın yarattığı fıtratın dışına çıkma meselesi söz konusu olacak. Çok sinsi ve tehlikeli bir proje. Bunu mesela en masum halini size söyleyeyim. Bugün yalnız kalan insanlar ne yapıyorlar? Dedim ya, insan muhabbetsiz yaşayamaz. Mutlaka bir şeye ilgi ve alaka duymak zorunda. İnsanın olmadığı yerde o alakayı hayvanına gösteriyor. Köpeğine gösteriyor, kedisine gösteriyor. Onu bir insan gibi giydiriyor, yatırıyor, içiriyor. Ben onu yapması anlamda söylemiyorum. Hayvana en büyük değeri veren İslam'dır. Açın Medine'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın develeri bile ne kadar yük konulacağını, bir deveye, devesine zulmeden birisine nasıl kızdığını, gadaplandığını okursunuz. Ama temelde şunu demek istiyorum. Bakın, yalnızlaşınca insan başka yönlere kaydırıyor muhabbetini. Onun için kardeşlerim, varlık birliği için muhabbete olmazsa olmaz bir şekilde ihtiyaç duyuyor.